Toplumun yarısı kadın. Kadınlarımızın hayatın içerisinde emeklerini değerlendirebilecekleri ve çalışabilecekleri alanları çok daha geliştirmek lazım. Bizim kısmet olur belediye başkanı seçildiğimiz takdirde kadınlarımıza öncelikle belediye çalışanları anlamında toplumun yarısının kadın olduğunu bilerek emekliye ayrılanların veya yeni istihdamların oluşması durumunda ki mutlaka oluşacak, kadınlarımızın sayısını, çalışan kadın sayımızı mutlaka Büyükşehir Belediyesi'nde yükselteceğiz önemli oranda ve her alanda, hayatın her alanında kadınlarımızın hayatını kolaylaştırıcı, onlara yardımcı olacak adımları atacağız. Bunlardan en önemlilerinden birisi de kreş konusunda çalışan kadınlarımızın bu önemli ihtiyacının karşılanması konusunda Büyükşehir Belediyesi öncelikle tespit edeceğimiz bölgelerde, mahallelerde, uygun yerlerde kreş açılması için derhal harekete geçecek. Diğer anlamda da özel ihtiyaç sahibi kadınlarımızın, engelli bireyleri olan kadınlarımızın, hayatımızda hepimiz birer engelli adayıyız, onu biliyorsunuz. Bugün buradayız ama yarın ne olacağımız belli değil. O nedenle engellilerin sayısı Samsun'da da az değil. Ama onun bir de arka yüzü var. Bir engellinin arkasında bir anne, bir baba, kardeş veya abi gibi aslında onların sayısının 3 ile 4 ile çarpmak lazım. O hayatı yaşayan insanların, onların da hayatını kolaylaştırmak anlamında önemli gayretlerimiz olacak. Buradaki uygulama el emeği pazarı, burası çok güzel bir şey ama bunları daha geniş, daha büyük mekanlarda daha yaygın hale getirmemiz lazım. Kadın emeklerinin değerlendirilmesi anlamında mutlaka daha somut, daha büyük adımlar atmak lazım. Biz bunun farkındayız ve her anlamda kadın emeğine ve kadınlarımıza sahip çıkacak ve onların dediğim gibi her anlamda hayatını kolaylaştıracak ve destek olacak adımları Büyükşehir Belediyesi olarak mutlaka çok somut şekilde, çok da ötelemeden göreve geldiğimiz andan çok kısa süre sonra bu çalışmalara başlayacağız. Onları sadece 8 Mart'ta hatırlayarak değil, her gün daima kadınlarımızın yanında olarak böyle hareket edeceğiz ve Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni böyle yöneteceğiz. Bu vesile ben tekrar 8 Mart Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum ve daha güzel günlerde beraber olmayı diliyorum. Sağ olun.